Herkese selam, hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile Lite'da yeni Winner Pass'a bakacağız. Bu yeni Winner Pass arkadaşlar böyle çok iyi bir şey değil, ben fazla sevmedim. Ama e, yeni Winner Pass'a geçmeden önce arkadaşlar ben her sezon Winner Pass çekilişi yapıyorum. Bu sezon da Winner Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri açmak ve bu videoya like atmak. Bunları yapmazsanız arkadaşlar çekilişe katılamazsınız. Sonra da yorumlar kısmına girip I D'nizi bırakmak. Arkadaşlar kazanan kişiler ben kanaldan hemen bakacağım. Eğer abone olup like atmadıysa videoya ödül verilmeyecektir. İkinci kazanana verilecektir. Ve arkadaşlar her gün B C ödüllü odalarımız var. B C ödüllü odalarımıza da gelmeyi unutmayın. Şimdi yeni sezon Winner Pass nasılmış ona geçelim. Evet arkadaşlar yeni sezon geldi. Hemen yeni sezona bakalım. V P'ye tıklayalım. Ben baktım arkadaşlar az önce birazcık. Şimdi yeniden bakayım hemen. Arkadaşlar sevinmeyin, bu elbise sandıklarda var. Yani şeyde yok videoda. Videoda dediğim e, Winner Pass'ta yok, sadece sandıklarda var. İşte bu kötü olmuş arkadaşlar. Ben bunu hiç beğenmedim. Çok sevinmiştim ilk baş. Bu birdeki kıyafet, sonra geçmiş kupon var. Onun yanında Winner Pass şeyi var arkadaşlar. Ee, sandığı şey, sezonluk yükü. Sonra B C'miz var zaten burada. Tava var. Tava böyle güzel bir şeye benziyor. Güzel de değil de böyle idare eder bir şey. Şapkamız var böyle. Bu setle uyumlu. Sonra öbür şapkamız var arkadaşlar. Böyle pembemsi bir şey. Sonra uçak deseni var. Bu uçak deseni idare eder. Böyle fazla da iyi değil, kötü de değil arkadaşlar. Tava, tava ben hiç beğenmedim. Bu şey, şey, tava diyorum, kaskı. Kaskı hiç kullanmam. Çanta çok güzel ama ben çantayı beğendim. Büyük ihtimalle çantayı kullanacağım. Sonracıma öbür şeyler, bu ikisi beraber set olmuş. Sonracıma böyle bir elbise var. Ben bunu kullanmam çünkü bu pembemsi falan böyle bir bacağı açık bir bacağı kapalı. Ben büyük ihtimalle bunu kullanmayacağım. Sonracıma D P deseni abi bir dakika, D P deseni işte bu D P deseni efsane bir şey arkadaşlar. Ben bu kesin D P deseni kullanacağım çünkü ben bu D P desenini çok beğendim. Ve araba deseni. Ben kesinlikle bu araba deseni de kullanacağım arkadaşlar. Bu araba deseni çok iyi. Şimdi hemen görev diyelim. Bunlara bakın. Şimdi hemen burada şeyim var lan yokmuş o. Bir dakika arkadaşlar. Winner Pass. Ticket'e basayım buradan hemen. Bir saniyenizi alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Ticket nerede? Sol üstte. Her şey Winner Pass'ımızı bir alalım ilk önce. Tamam diyelim. Winner Pass almayı unuttuk. Tamam. Şimdi kapat diyelim. Hepsini al diyelim. Tamam diyelim. Bu ikisini verdi bize. Şimdi zorlu görevlerde bir şey gelmiş yok şu an. Şu an ticket'e basacağım arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Free tamam. Tamam diyelim. Kapatalım. Şimdi gelmemiş. Bir dakika ticket basayım. Ha, al. Aldım arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Hemen bunu da kullanalım. Tamam diyelim. Günlük görevlerdeki kullanacağım arkadaşlar. Bir tane basayım hemen. Tamam. Şimdi alalım bunu. Kapat diyelim. Ödülleri al diyelim. Bu V P şeyi de geldi arkadaşlar. Bu sezon böyle de arkadaşlar. Ben fazla beğenmedim. Bu sol altta V P şeyini de açabilirsiniz arkadaşlar. Yüklü eğer bilmiyorsanız sol altta V P yazıyor bak. Ona basıp açabilirsiniz. Aç diyeceğiz burada hemen.
Evet açıldı. Benim zaten orada elbiselerim var. Büyük ihtimalle orada durmuştur diyecektim ki orada durmuş. Bu sezon böyleydi arkadaşlar. Böyle fazla iyi değil, kötü de değil. Dediğim gibi çekilişe katılmanız şart arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atıp e, yorumlar kısmına I D'nizi bırakmak. Eğer bunları yapmazsanız arkadaşlar çekiliş verilmeyecektir. İkinci kişiye çekiliş verilecektir. Her gün B C ödülü odalarımız da var. Bunu söylemeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bir hafta sonra açıklayacağım. Ayın sekizinde. Bir gün ayın bir, ayın sekizinde açıklayacağım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.